Yasuo boşta kalmış. İlk sen al, sakın kaptırma. Takas et hadi benimle. Güven bana, sakın korkma.
<clears throat>
LOL şarkısı Yasuo, Feyza Ünlü. Ne bu?
Oyun dojlanmış lan ben kafi solak.
<clears throat>
Bittiğinde okey yazar mısın chatten?
Yasuo boşta kalmış. İlk sen al, sakın kaptırma. Takas et hadi benimle. Güven bana, sakın korkma. Bak gitar solosu çalıyor şimdi bak. Karşıma kim çıkarsa
Ay, 500 kişi gitti kanka yayından direkt. <laughs>
<laughs> Abi 1000 kişi gitti kanka.
saplanır kılıç.
<laughs> Gelen 1000 kişi direkt.
Harbi herkes... Oha ne oldu? Niye öyle gitti birden?
Normal.
Kanka.
Gerçekten 1000 kişi
Zaten.
1000 kişi bence ben söylüyorum şarkı söylüyorum diye gitmemiştir şimdi bir kere, tamam mı?
<laughs> Bence kesinlikle o yüzden gittiler.
Yanlış. Ama bakayım. Buranın hakkı sivrilmiş.
Ya sen lane'i kaybettin Ragner.
Siz de oyuna girdiniz mi?
Ragner yiyor, Ragner yiyor.
Ragner da Sivir'e de cleanse almazsın zaten.
Ey. Tam benden önce 2 level oldu ya. Vay anasını avradını. Tatsız. Flash'ımız da yok. İlk kanı aldık ama. Direkt burayı pushlayıp base almak istiyorum ya.
Aslında 345 mon speed'i falan olması lazım bu arada.
Oğlum Sivir'deki Moment Speed ne lan? Ne kadar hızlı karakter.
Gelme deli adam gelme.
Ha, genge bak.
<laughs> Neyin gengi bu?
Ragner'ı
<laughs> Tabii canım.
ne diyordur? Karşı jungle burada ya diyordur.
<laughs> Ölüşe bak. Ölüşe bak. Evet arkadaşlar. Kafasında kuş çıktı ama farkına vardım acaba. Anla ki.
Oha.
Ölmeyecek değil mi adam? Şimdi adamda ninja tabi var. Oh. Not good actually.
Oo. Aa. Öleceksin kanka. Armoru var ha.
Chop'taki wave'e bak kaybettim. Oğlum ne yapıyorsun? Lan iyi misin?
Çocuk saldırgan biraz kardeş.
Ah.
Li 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 li. Oo.
Oğlum ne yaptın ya? Ne yaptın ya? Bu nasıl bir giriş? Bu nasıl bir ölüş? Ah Rames ne yaptın ya? Abicim Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya siz? Siz ne yapıyorsunuz ya siz?
Ya da ölüyor.
Oynayacağınız oyuna tüküreceğim gerçekten ya. Allah Allah. Keşke base atsaydım anasını satayım orada. Gank istemek yerine. Çünkü dünyanın en kötü şeyi oldu koridor için kesinlikle. Daha kötüsü olamaz sanırım. Yalandan. Yalandan. Adam öldürüyordu beni gene. Allah kahretmesin ki W'su 500 canım alıyor. Ama yani gene de 2 level gerideyim. Tatsız baya. Baya tatsız. Base atsam kötü ve kötü adam arkam. Okey, mid at TP, okey. Buradan itip belki plate falan da alabilirim yani adına. Yani o adamı öldürme imkanımız yok abi. Sıfır. Bence bana sorarsan. Çünkü ben base almak istiyorum. Herif beni lime lime eder şu an. Ama Renekton da buralarda, ben daha güçlüyüm sanki ya. Böyle fightlar için en azından. Yani temiz. I guess. What the fuck? Ben bu adamı keserim bu arada. Flash galiba gereksizdi ya. Ama atmak istedim yani. Güzel. Sanırım 5'e 1 takas yaptık. Bir tek Rex'e öldü. Biz de hepsini kestik. Artı bu adamın flash'ını aldık. Çok free, çok free. Ace'i de yok.
Ben de tek bile kestim hatta galiba da. Yok be. Kesemiyormuşum. Herif alıyordu vallahi beni. Yalandan. Bu item çok güçlü ya. Çok çok güçlü yani. Oh shit. Yetişmeye çalışıyorum da önce bu adama. <laughs> Çok komik oldu lan. Bir koşalım bakalım şuraya. Lili'yi yakalayabilirim. Sanırım Zhonya'sı yok. Emin değilim ama. Top lane'i de kesebilirim. Rahatça. Burada ward olduğunu düşünmüyorum. Arkasında karma olamaz botta. Kestik bunu ya. Adam trollüyor zaten. <laughs> İlk Q'yu attım. Herif mal gibi kaldı. Kapıyı kapatsan iyi olur sanki. Ne yap, kesemeyeceğiz. <laughs> Bunu ne yapıyoruz lan biz? Vallahi billahi. Aa, kafam patladı yemin ediyorum. O adama koşmak, daha doğrusu uçmak istiyordum ama yetişemem büyük ihtimal o yüzden. Gale Force'unu aldım. Kuleyi alalım ya. Nice. Bir şey deneyeceğim. <laughs> Yakaladım o adamı ya bu arada. Gördün mü play'i? Tak. <laughs> Sadece E'ye bastım ama it's fine. Kardeşim gelir misin bir dışarı? Okay.